40 kilometre menzile sahip olan Panter'i savaş alanında daha seri hareket edebilmesi için tank gibi paletli ve zırhlı bir araç üzerine monte eden Türk mühendisleri ortaya karşı durulması güç bir savaş makinesi çıkardı.
Kuzey Irak sınırındaki terör mücadelesinin en önemli silahlarından birini getireceğiz şimdi ekrana. İsmi Fırtına. Tamamen Türkiye'de üretilen kundağı motorlu bir obüs o. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin topçu birliklerinden kısaca topçuların Ferrari'si adıyla tanımlanıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Güney Kore'nin teknik desteğiyle geliştirdiği Fırtına obüsünün 2 yıldır seri üretimi yapılıyor. Modern kundağı motorlu obüs sınıfında yer alan ve Adapazarı'ndaki askeri tesislerde üretilen Fırtına, serili ve isabetli atışlarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vurucu gücünde önemli bir yer tutuyor. Fırtınaların silah atış kontrol sistemleri Aselsan tarafından gerçekleştirildi. 40 kilometreye kadar menzili olan silah aynı hedefe ard arda 3 mermi gönderebiliyor. Şoför, nişancı, yardımcısı ve doldurucu olmak üzere 5 kişilik mürettebata sahip. Dizel motoru sayesinde yüksek hareket kabiliyetine sahip olan obüs her türlü arazide rahatça hareket edebiliyor. Obüs, atış görevinin tamamlanmasının ardından sadece 30 saniye sonra bulunduğu mevziyi terk edebiliyor. Böylelikle atıştan sonra yerini belirleyen düşmana kolay hedef olmuyor. Elektrikle çalışan ve elektronik olarak kontrol edilen otomatik mermi doldurma sistemi sayesinde obüs ani atış için 15 saniyede 3 atım ve sürekli atış için de dakikada 2 atım gerçekleştirebilmektedir. Fırtına tam zırh ve nükleer, biyolojik ve kimyasal silah korumasına sahip. Tüm bu özellikleriyle fırtınaların Kuzey Irak'a düzenlenecek olası bir sınır ötesi operasyonda da en ön saflarda yer alması bekleniyor.
Kara Kuvvetleri